Bir haftadır yoktum. Şimdi biraz suları varmış zaten. Mamalar bitmiş ama çocuklar çok acıkmışlar. Bol mama bıraktım. Bir de yavru daha atmışlar buraya. Daha önce bu yavru yoktu. Fena acıkmışlar. Şimdi bol mama bıraktım. Şimdi yerler, bol bol yerler. Karınları doyar. Bugün yarın yine mama bırakayım da bu mamayı bugün bitirirler gibi geliyor. Çünkü bayağı acıkmışlar. Sularını doldurdum biraz. Şimdi idare eder sular. Akşam tekrar su takviyesi yaparım. Yarın sabah da mama veririm. Şşş, gel gel. Bol bol beslemem lazım çocukları. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Tamam çocuğum, hadi mamanızı yiyin. Hadi. Akşam yine su bırakacağım bunlara. Bu bebeği de yeni atmışlar. Bayağı açlar bunlar. Bunu bugün yerler. Bol bol karınlarını doyursunlar bari bugün. Bugün de. Hadi bakalım. Ben gidiyorum.